Fizikte sonsuza kadar ya yaşayamayacağınızı söyleyen bir yasa yoktur. Peki yaşlanma nedir? Yaşlanma hataların birikmesidir. Hepsi bu. Yaşlanma hataların birikmesidir. D N A'mızda hatalar birikir. Protein sentezinde hatalar oluşur. Atomik ve moleküler seviyede hatalar meydana gelir. Örneğin, bir arabayı ele alırsanız ve sorarsanız, araba nerede yaşlanır? Araba motorunda yaşlanır çünkü orada birikim olur. Oksidasyon oluşur, aşınma ve yıpranma meydana gelir. Peki bir hücrenin motoru neresidir? Hücrenin motoru mitokondridir. Oksidasyonun gerçekleştiği yer burasıdır. Orada hareketli parçalar ve hata birikimi söz konusudur. Dolayısıyla mitokondrideki hata birikimini düzeltebilirsek yaşlanmayı tersine çevirebiliriz. Kuantum bilgisayarlarla yaşlanmayı mümkün kılan süreci izole edebileceğiz.